Pi sayısı bir dairenin çevresinin çapına oranıdır. Pi sayısına benzer oranların düzgün çokgenlerde de olabileceğini söyleyebiliriz. Düzgün çokgenin çevresinin çapına oranını bulduktan sonra bu oranı düzgün çokgenin yarıçapın karesiyle çarptığımda düzgün çokgenin alanını bulmaya çalışacağım. Bu yöntem ile düzgün çokgenlerde yarıçapın varlığını ve düzgün çokgenin çevresinin çapına oranının sabit olduğunu ispatlamaya çalışacağım. Öncelikle dairenin alanını bulmaya çalışalım. Yarıçapı beş birim olan bir daire çizdim. Pi dairenin çevresinin çapına oranıdır. Yarıçapı R olarak belirledim. Çapı iki R olarak belirledim. Pi sayısını kolaylık olsun diye üç virgül on dört olarak aldım. Dairenin alanını bulmaya çalışalım. Pi R kare şeklinde dairenin alanını bulabiliriz. Yani dairenin çevresinin çapına oranını dairenin yarıçapın karesiyle çarptığımda dairenin alanını bulabiliriz. Pi'ye ne demiştik? üç virgül on dört. Yarıçapımız beştir. beşin karesi. üç virgül on dört çarpı beşin karesi dairenin alanını yetmiş sekiz virgül beş birim kare şeklinde buluyorum. Eşkenar üçgenin çevresinin çapına oranını pi üç olarak aldım. Karenin çevresinin çapına oranını pi dört olarak aldım. Düzgün beşgenin çevresinin çapına oranını pi beş olarak aldım. Düzgün altıgenin çevresinin çapına oranını pi altı olarak aldım. Sonsuz kenarlı düzgün çokgenin çevresinin çapına oranını pi n olarak aldım. Eşkenar üçgenin alanını bulmaya çalışacağım. Pi üç eşkenar üçgenin çevresinin çapına oranıdır. Bütün eşkenar üçgenlerin çevresinin çapına oranı sabit olup bu oran üç kök üç şeklindedir. Eşkenar üçgenin alanını bulmaya çalışacağım. Pi üç çarpı r kare, yani eşkenar üçgenin çevresinin çapına oranını eşkenar üçgenin yarıçapın karesiyle çarpacağım ve eşkenar üçgenin alanını bulmaya çalışacağım. Eşkenar üçgenin çevresinin çapına oranına üç kök üç demiştik. Çarpı yarıçapımız dörttür. dördün karesi üç kök üç çarpı dördün karesi eşkenar üçgenin alanını kırk sekiz kök üç birim kare şeklinde buluyorum. Bura bir kare çizdim. Yarıçapını altı birim olarak belirledim. Pi dört karenin çevresinin çapına oranıdır. Bütün karelerin çevresinin çapına oranı sabit olup bu oran dörttür. Karenin alanını bulmaya çalışacağım.
Pi dört çarpı r kare, yani karenin çevresinin çapına oranını karenin yarıçapının karesiyle çarptığımda karenin alanını bulmaya çalışacağım. Pi dörde ne demiştik? Yani karenin çevresinin çapına oranına dört demiştik. Yarıçapımız altıdır. dört çarpı altının karesi dört çarpı otuz altı, karenin alanını yüz kırk dört birim kare şeklinde buluyorum. Buraya yarıçapı kök yirmi yedi olan düzgün bir altıgen çizdim. Pi altı düzgün altıgenin çevresinin çapına oranıdır. Bütün düzgün altıgenlerin çevresinin çapına oranı sabit olup bu oran iki kök üç şeklindedir. Düzgün altıgenimizin alanını bulmaya çalışacağım. Pi altı çarpı r kare, yani düzgün altıgenin çevresinin çapına oranını düzgün altıgenin yarıçapın karesiyle çarptığımda buradaki düzgün altıgenin alanını bulmaya çalışacağım. Düzgün altıgenin çevresinin çapına oranına iki kök üç demiştik. Çarpı yarıçapımız, e, kök yirmi yedidir. iki kök üç çarpı kök yirmi yedinin karesi iki kök üç çarpı yirmi yedi düzgün altıgenimizin alanını, e, elli dört kök üç birim kare şeklinde buluyorum.